M E K T V ekranlarından yeniden merhabalar değerli izleyiciler. yirmi üç Mayıs Salı gününde saatlerimiz on kırk beşi gösterirken bu saat dilimindeki değerli konuğumuzu sizlere takdim etmek istiyorum. Trakya Üniversitesi öğretim üyesi, aynı zamanda ekonomist Profesör Doktor Sayın Ayhan Aytaç yayınımıza hoş geldiniz. Ayhan Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ayhan Bey, konuşacak çok konu var. Haliyle seçim minvalinde devam ediyoruz. Pazar günü Türkiye Cumhurbaşkanlığı'nın seçiminde ikinci e, turda tekrar sandığa gidecek. Bu konuda gelişmeler yaşanıyor. Ama bir taraftan da baktığımızda veriler de akıyor. Yani TÜİK açıklıyor, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası açıklıyor. E, gelişmeler ışığında, yani o siyasi gelişmeler ışığında bu veriler de paralel olarak işliyor diyebilir miyiz? Çünkü tüketici güveni beş yılın zirvesinde e, ve detaylarda da şöyle bir cümleyle ben size pası atayım. Tüketici güven endeksi Mayıs'ta doksan bir nokta bire çıkarak son elli sekiz ayın en yüksek seviyesine ulaşmış. Neler söylersiniz?
Evet, e, geçtiğimiz yayında da söylediğimiz önemli bir şey vardı. Belirsizliklerin azalması ekonomi için gayet e, olumlu bir yapıdır. Çünkü belirsizlikler insanların satın alma kararlarını, tüketim tercihlerini, üreticiler için yatırım kararlarını ve yatırım tercihlerini etkileyen en önemli unsurlardan bir tanesi.
Hı hı.
Ve seçim atmosferinin giderek belirginleşmesi ve belirsizliklerin giderek azalıyor o hale gelmesi e, en önemli unsurlardan bir tanesi diye düşünüyorum.
Hı
Bunun yanında özellikle ücret artışları ve e, seçim döneminde vaat edilen ücret artış beklentileri yine beraberinde tüketicilerin gelecekte gelirlerini arttırmayla ilgili verilen e, sorulan sorulara verdikleri cevapları olumlu bir şekilde karşıladığını görüyoruz.
hı.
Burada en önemli nokta e, her ne kadar e, uzun bir aradan sonra ilk defa bu kadar yükseğe çıkmış olsa dahi e, güven kırılgan bir yapıdır. Doğal olarak verilen sözlerin, e, verilen vaatlerin yerine getirilmediği andan itibaren ya da ücret artışlarının enflasyon karşısında korunamadığı andan itibaren tekrardan bu beklentiler geriye doğru gelecek.
Hı hı.
Türkiye'de maaş artışından daha ziyade e, reel satın alma gücünün korunabilmesi en önemli problemimiz bizim. Burada da en önemli sorun olarak karşımıza yine enflasyon çıkıyor. Yani biz enflasyonu net olarak kontrol altına alamadığımız takdirde ne kadar gelir artışı yaparsanız yapın, ne kadar iyi niyetli bu konuya eğilirseniz eğilin, maalesef e, erimeye mahkum kalıyor.
Hı hı.
İşte Ocak ayında e, asgari ücreti yapılan zamlar açlık sınırının üstündeydi. Bugün açlık sınırının altında kalması gibi. Ya da yoksulluk sınırına yönelik düzen, e, yoksulluk sınırına yaklaşan bir e, ortalama devlet memuru maaşı bugün yoksulluk sınırının altına doğru geldi. Doğal olarak tüketicinin gelecekle ilgili beklentilerinin ileriye doğru gitmesindeki en büyük neden bir, belirsizliklerin azalıyor olması. İki, gelecekle ilgili ücret artışları, vaatleri ve e, isteklerinin kabul görmüş olmasıydı. E, İnşallah bundan sonraki süreçte de bu sistem bu şekilde devam eder. Çünkü tüketici geleceğe yönelik beklentilerini olumlu hale getirdiğinde e, tüketim kalıpları daha belirgin hale gelir, ihtiyaçlar daha belirgin hale gelir, ekonomideki çarklar çalışmaya devam eder. En önemli unsur da bu. Geçen yayında da söyledik. E, orta direk dediğimiz kesim ekonominin can damarı. Eğer siz bu can damarını hayatta tutabilirsiniz, bu can damarını efektif olarak e, ekonominin içerisinde yer almasını sağlarsanız ekonomik büyümede kalıcı bir iyileşme de ortaya çıkmış olur diye düşünüyorum.
Evet, yani şunu mu söylemek istiyorsunuz? E, bu güven endeksinin beş yılın zirvesini görmesinde yine e, değindiniz siz de, atıfta bulunduğunuz Temmuz'da maaş artışlarının olacağı ve yine bu beklentilerin de olumlu anlamda e, seyredeceği yönünde mi gelişmiş olabilir bu tüketici güven endeksindeki artış?
Ben o mihmalde düşünüyorum. Netice itibariyle tüketici güven endeksinde sorulan sorulara bir baktığınızda gelecekte maaşınızda bir iyileşme bekliyor musunuz?
Hı hı. Hı hı.
İşte gelecekte satın almayı düşündüğünüz bir ürünü satın alabileceğinizi düşünüyor musunuz? Gelecekte tasarruf yapabilmeyi düşünüyor musunuz?
Hı hı.
Bunlara verilen ortalama cevaplar ki bu gelecekte dediği de genellikle üç aylık bir süredir. Ee, doğal olarak bu sorulara verilen cevaplar olumluysa bunun arkasında bir gelir olması lazım. Bu gelirde e, ifade edilen e, ücret artışları, ifade edilen ekonomide reformların meydana getirileceğine yönelik problemler ve e, genel kaide de nedir ya da genel görüş nedir?
Hı hı.
Ekonomiyi bugüne kadar e, mevcut iktidar e, bu hale getirdiyse yine sorunları çözebilecek iktidar yine budur.
Hı hı.
Yani on sene öncesine gittiğimizde on iki bin dört yüz elli üç dolara gelen bir Türkiye ekonomisi var. E, milli gelirimizin satın alma gücü anlamında bakıldığında on sekiz bin dolara gelen bir satın alma gücü paritesi vardı.
Hı hı.
E, bunları yaşayan bir ülkeyiz biz. E, doğal olarak daha sonra iki bin on altı ile beraber iki bin on beşten itibaren bir e, duraklama ve geriye doğru gidişin tekrardan e, mevcut iktidar tarafından da düzeltilebileceğine yönelik e, beklentilerin de arttığını e, düşünebiliriz. Yani olayın bir politik tarafı var, bir de ekonomik tarafı var.
Hı hı. Evet.
Belirsizliklerin azalması politik taraftır.
Hı
Ee, ekonomide ücret artışlarının beklentilerinin olumlu olarak görülmesi ekonomik taraftır. Her ikisi bir araya geldiğinde insanlar gelecekteki üç ay içerisinde durumlarının daha iyi olacağını düşünüyorlar.
hı.
Ama burada çok ciddi yapılması gereken yapısal önlemler ve adımlar da var. Ben e, yeni gelecek e, iktidar, hangi iktidar olursa, hangi grup olursa olsun, muhakkak surette ekonomide bir revizyon çalışması yapacağına inanıyorum.
Hı hı.
Çünkü mevcut sorunlar maalesef üstüne katlanarak geliyor. Bu sorunların artık halı altına kapatılmaması, halı altına gönderilmemesi ve radikal çözümler e, üretilmesi gerektiğine ben inanıyorum.
Süpürülmemesi lazım. Hı hı. Evet, yani yine sizin de söylediğiniz gibi e, hani mevcut hükümetin devamı yönünde istikrar kelimesi ön plana çıkıyor. Aslında seçmenler tarafından bakacağız, göreceğiz.
Evet.
Maç bitmiş değil hala. Pazar günü tekrar seçime gideceğiz.
Evet.
O zaman kendi topraklarımızdan biraz gidelim gidelim. Ee, yine özellikle e, yurt dışı ülke, e, düzeltiyorum, yurt dışı üfe ve döviz kuru arasındaki ilişki nasıl seyrediyor? E, onu da size sormak isterim.
Şimdi yurt dışı üfedeki artış oranı e, yine malumunuz üzere yüzde ikiler seviyesinde aylık bazda ve yüzde kırklar seviyesinde de yıllık bazda gerçekleşti.
Hı.
Burada en önemli nokta bir taraftan üreticilerimizin maliyetleri artarken, ki yurt dışı üfe dediğimiz ihracatçı grubun maliyetleridir. E, artarken öbür taraftan da maalesef e, özellikle seçim atmosferi nedeniyle dövizin baskılanıyor olması, baskılanmış olması, e, ihracatçıların reel anlamda getirilerini azaltan en önemli unsur.
Hı hı.
Bir taraftan maliyetler artar, öbür taraftan da e, gelirinizde bir azalma ortaya çıkıyorsa, reel anlamda gelirinizde bir azalma ortaya çıkıyorsa bu sektör için soru işaretleri barındıran bir şeydir. E, özellikle son zamanlarda ihracattaki artış hızının yavaşlıyor olması, ihracattan, e, birim ihracattan elde edilen karın düşüyor olması bunun en net göstergelerinden bir tanesi. Özellikle yine söylüyoruz, seçim atmosferinin ortadan kalkmasıyla beraber e, umuyoruz ki kurlar üzerindeki baskının da yavaş yavaş hafifletilmesi, özellikle Merkez Bankası e, üzerindeki baskıların da hafifletilmesi anlamı taşıyacaktır. Kurların enflasyonu yansıtacak bir şekilde e, yukarı doğru hareket etmesi ki e, buradaki rakam yaklaşık yirmi dört yetmiş beş, e, yirmi beş yirmi beş aralığında bir seviyedir. Burası makul olarak görülüyor ama afaki rakamlar otuz beşe fırlayacak, elliye fırlayacak. Böyle bir durum Türkiye ekonomisinin kökten çökmesi anlamı taşır. Yani bundan hiç kimse bir menfaat beklenti içerisinde olmamasını e, özellikle altını çiziyorum. elli olduğunda bakın söylemiştim ben, elli oldu dolar dediğinizde bu ülkedeki herkes fakirleşmiş olacak. Bunu da unutmamak lazım. Bunun için de yapılacak olan tedbirlerin bir an önce alınması gerekiyor. Ama öncelikle e, tıpkı düdüklü tencerenin içindeki basıncı alır gibi nasıl üstündeki mekanizmayı hafifleterek içindeki buharı dışarı atıyoruz. E, döviz kurunda da bu baskıyı bizim yavaş bir şekilde dışarı atmamız lazım. Eğer hızlı dalgalanmalar ortaya çıkıyorsa bunun ileriki dönemde Türkiye ekonomisinde ciddi yansımaları da olacaktır diye endişelerimi belirtmek isterim.
Evet, şu konuyu da sormak istiyorum Ayhan Bey size, hazır yakalamışken. Ee, Geçen hafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kredi kartlarının limitlerinde kısıtlamayla alakalı, özellikle nakit çekimdeki kısıtlamalarıyla alakalı açıklamaları vardı ama bir anda böyle bir döndü. Dedi ki hayır, öyle bir şey olmayacak dedi. Devam dedi, yani kısıtlama gelmeyecek dedi. Bu değişimi, bu geri dönüşümü siz nasıl değerlendirirsiniz Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın?
Bu kararın alındığı gün de sizinle canlı yayındaydık. Yine sabah saatlerinde beraberdik.
Hı hı. Evet, evet.
Ee, orada da şunu söylemiştik. Yani böyle bir karar e, habersiz bir şekilde verilemez. Yani e, piyasaların şeffaflığı, işleyişi açısından olumlu bir şey değildir ve bunun e, tekrar Cumhurbaşkanlığı tarafından uyarılarak düzeltilebileceğinden de bahsettik.
Hı hı hı. Evet, özellikle vurgulamıştınız. Sizce peki bunda seçime gidiyor olmamızın bir etkisi var mıdır?
Tabii ki bunda seçim atmosferinin bir etkisi var.
Hı.
Hatta bu e, az önce söyledik, halının altına toz süpürmek gibi bir müdahale oldu.
Hı.
Yani ortada bir mevcut sorun var. Ortada bir parasal problem var. E, bütçe açığı probleminiz var, cari açık probleminiz var, tasarruf açığı probleminiz var. E, tüm bunların kaynağında da para var. Eğer siz mevcut bu sıkı dönem içerisinde bir de parasal kaynakları iyice daralttığınızda e, ortaya çıkan problemi daha da büyütmüş oluyorsunuz. O nedenle özellikle önceden haber vermeksizin ani yapılan müdahaleler piyasalarda tamamen bir kriz ortamı meydana getirir.
Hı hı.
O yüzden böyle bir düzenleme yapılacaksa ben hep ne diyorum, şeffaflık olması lazım.
Evet.
Merkez Bankası bunun gerekçelerini açıklayacak. Diyecek ki bir ay ya da üç ay sonra bu şekilde bir politika e, takip edeceğiz. Buna göre de bireyler kendilerini, firmalar kendilerini e, kontrol altına alırlar, bir çeki düzen verirler. Orada sadece bireysel anlamda kredi kartları kısıtlanmadı.
Tabii.
Ticari kredi kartlarının da e, özellikle nakit kısımlarında ciddi bir kısıtlama meydana getirdiniz.
Tabii, tabii, tabii. Hı. Hı.
Bugün e, dünyanın en büyük ekonomisi Amerika Birleşik Devletleri faiz kararını açıklarken önümüzdeki üç ay e, içerisinde neler olabileceğini, parasal sıkılaştırmanın etkilerini çözebilmek için ne gibi ilave tedbirler de alabileceklerini söyleyerek ilerliyor.
Hı. Evet.
Yani şeffaf bir şekilde ilerliyor ve ekonomi de buna göre kendini rehabilite etmeye çalışıyor. Elbette yüzde yüz rehabilitasyon söz konusu olmayabilir ama en azından ben bugün bu kararı aldım, hadi bakalım bundan sonrası sizde şeklindeki bir uygulama aslında e, para ve sermaye piyasaları için olabilecek bir şey değil diye düşünüyorum.
Evet, şimdi evet Türkiye seçime doğru gidiyor ikinci tur ama baktığımızda yine küresel piyasalarda özellikle A B D'de e, temerrütte e, düşme ihtimali var. Dolayısıyla da e, bu ne anlama gelecek? A B D bu işin içinden e, çıkabilecek mi?
Evet. Yine geçtiğimiz yayında da bahsettik. Şöyle bir durum var ortada. Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en büyük küresel ekonomilerinden bir tanesi.
Hı hı.
Kendi parası rezerv para, para problemi aslında yok. Burada borçlanmayla ilgili ciddi bir sıkıntı var. Yani Amerikan ekonomisi e, harcamalarını kontrol etmede güçlük çekebiliyor. Amerikan ekonomisinin harcamaları çok fazla e, ve bu da iki taraf arasında, Cumhuriyetçiler ve Demokratlar arasında bir e, kıyasıya rekabet meydana getiriyor.
Hı hı.
Ama netice itibariyle gerek demokratlar gerek cumhuriyetçiler hepsi aynı ülkede yaşadıkları için e, eğer yetkiye, limit arttırımına izin vermedikleri takdirde hepsi aynı acıyı çekecekleri için bir yerde konsensus sağlamak zorundalar, uzlaşı sağlamak zorundalar. Amerikan ekonomisinde e, böyle bir iflasın eşiğine gelmiş olması, Amerikan ekonomisinde bir iflasın ortaya çıkmış olması, faturalarını, ödemelerini yapamıyor hale gelmesi sadece Amerikan ekonomisini değil, bütün dünya ekonomisini etkileyen bir ana problem haline gelir.
Küresel.
Ama ben farklı kaynaklardan bunları değerlendirdiğimde, örneğin korku endeksi dediğimiz V I X endeksi vardır. Korku endeksi özellikle politik ve ekonomik e, risklere karşı e, bir gösterge niteliğindedir.
Hı hı.
Yani bir tansiyon cihazı gibidir. Eğer riskler artıyorsa bu pıt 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 yükselir.
Hı
Ama şu anda bakıyorum yaklaşık on yediler seviyesinde, yani e, şıkır şıkır çalışan bir kalp mekanizması gibi düşünün. Yani tansiyon sorunu yok.
hı.
Eğer ciddi bir risk ortaya çıksaydı bu korku endeksi otuzlara kırklara doğru ilerleyecekti ki pandemi döneminde biz bunu gördük. ellilerin üstüne altmışlar seviyesine çıktı.
Tabii.
E, diğer taraftan e, emtia piyasalarına bakıyorsunuz. Emtia piyasalarında bir gevşeme söz konusu. Yani bugün petrol varil fiyatından da tutun, altın fiyatlarından da tutun bir gevşeme söz konusu. Yani e, riskler arttığında tüm emtiaların fiyatlarında çok ciddi manada yükselişler meydana gelir. Ama e, şu anda bakıldığında gıda dahil olmak üzere küresel anlamda emtia piyasalarında bir gevşeme söz konusu. O nedenle ben temerrüt riskinin e, uzun vadede Amerikan ekonomisi için kalıcı olacağına inanmıyorum.
Hı.
Belli bir noktada muhakkak uzlaşmanın var olacağına ve dünya ekonomisinde de bunun e, yerini bulacağına inanıyorum.
Aslında bir nevi şunu diyebilir miyiz? Yani güçlü ek-, ekonomisi güçlü ülkeler yine bir şekilde krizlerden güçlü bir şekilde sağ salim çıkabiliyorlar e, diyebilir miyiz? Bu cümleyi kurabilir miyiz?
Yani tabii ki kesinlikle. Yani şöyle düşünün, bu e, ekonomik anlamda ülkeler anlamında da olabilir ya da kişiler anlamında da olabilir.
Tabii.
Yani kişinin e, yüz milyon lira serveti vardır. Bu yüz milyon liralık servet içerisinde herhangi bir sıkıntı yaşadığında onu kapatacak mekanizmaları vardır.
Hmm.
Bir evini satar, iki evini satar ama bir asgari ücretlinin bütçesinde meydana gelen sıkıntıyı aşabilmesi oldukça zordur.
Tabii doğru.
Dışarıdan kaynak bulabilirse bunu kapatabilir, dışarıdan kaynak bulamazsa bunu kapatamaz.
Aynı mantık burada da geçerli. Yani Amerika Birleşik Devletleri kendi finansmanını meydana getirebilen, kendi finansal kuruluşları çok güçlü olan bir yapı doğal olarak kendi açığını kapatabilecek mekanizmaları üretiyor. Ama benzer sorunlar bizim gibi ülkelerde olduğunda ciddi büyük problem meydana getiriyor. İşte son zamanlarda e, Türkiye'de seçim atmosferinin meydana getirdiği C D S primlerindeki artış bizim borçlanma maliyetlerimizi yaklaşık yüzde iki buçuk arttırdı.
Hı hı.
Dolar bazında, döviz bazında yüzde iki buçukluk bir borçlanma maliyeti artışı ciddi bir sıkıntı meydana getiren önemli bir problem noktasıdır Türkiye için.
Evet. Evet. O zaman şöyle yapalım Ayhan Bey, son cümleleri de yine böyle iç ve dış piyasaları bir harmanlayalım. Son sözlerinizi öyle bir alayım ben sizin.
Yani dış piyasalara bakıldığında aslında e, dünya ekonomisi tamamen belli noktalara fokuslanmış vaziyette. İşte bir taraftan I M F önümüzdeki yıllardaki büyüme rakamını düşürüyor ve resesyon ihtimali üzerinde duruyor. Öbür taraftan Amerika ekonomisinde bir temerrüt riskinin varlığı üzerinde konuşuluyor. Yani piyasaları gergin eden bir yapı. Öbür taraftan baktığınızda da hedge fonların, yani saldırgan ve risk sermayesini içerisine e, alan fonların Amerikan borsalarına giriş yaptığını görüyoruz. Bu nedir? Bir alım fırsatının varlığını bize ifade eder. Yani küresel ekonomide meydana gelen haberler, ortaya çıkan haberler ve gelişmeler, özellikle emtia piyasalarının dalgalanması, işte borsaların dalgalanması, spekülatörlerin aslında işine gelen önemli bir yapı. Bugün küresel dünyada her şeyin süt liman olduğu bir yerde kazanç oranları maalesef düşecektir. Tüm her şey için, her ülke için aslında geçerli. Dalgalanma çoğaldıkça özellikle spekülatörlerin elde ettikleri gelirlerin de arttığını biliyoruz. Ve bugün artık dünya ekonomisi birbirine entegre olmuş bir yapıda. E, efendim e, Amerika'da bankacılık krizi çıktığında oradan çıkan para bir anda e, coin piyasasına akabilip coin piyasasında bir yükselme meydana geliyor. Sonra coin piyasasından çıkıyor, borsaya giriyor, oradan bir nemalanıyor. Kısaca artık e, parasal bir ekonominin olduğu yeni bir dünya düzenindeyiz. Bu parasal ekonominin içerisinde e, geleneksel yatırım araçları artık ikinci planda, coinler, e, borsa, hisse senetleri, bunlar arasında sürekli bir mücadele ve bu mücadelenin ortasında da üretilen politikaların meydana getirdiği dalgalanma hareketleri var. E, kısaca e, eskiden e, hep ifade ettiğimiz, daha doğrusu çok eski de değil ama demokrasi yerine şirketokrasi dediğimiz yeni bir kavramın ortaya çıktı. Özellikle küreselleşmeyle beraber artık e, dünyadaki ilk elli gayri safi yurt içi hasılada şirketlerin olduğu yeni bir dünya düzeninde e, bizler de Türkiye olarak elimizden geleni net bir şekilde yapmak zorunda ve e, dünyadaki gelişmelere ayak uydurmak zorundayız. Bunun başka bir alternatifi ve çaresi de yok.
Evet. Çok sağ olun Ayhan Bey. Değerli bilgileriniz için ağzınıza sağlık. E, yine görüşürüz inşallah. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Kolaylıklar diliyoruz işlerinizde.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun. Hoşçakalın. Evet değerli izleyiciler, bu saat diliminde de e, Trakya Üniversitesi öğretim üyesi, e, ekonomist e, Profesör Doktor Ayhan Aytaç'la beraber yine iç ve dış piyasalarda yaşanan gelişmelerle alakalı e, sorularımızı yönelttik. Ayhan Bey de sağ olsun cevapladı. Şimdi bir ara vereceğiz. Sonrasında Türkiye'nin seçim programında enerji uzmanı Muzaffer Yosmaoğlu ile birlikte Türkiye'nin seçimine doğru artık e, yavaş yavaş ilerlerken pazar gününe doğru bakalım neler konuşacağız, bizden ayrılmayın.